Günaydın, yeni videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni günüme tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sabah e, şu an saat sekiz buçuk, Asil okula gidecek. E, hazırlıklarını yapıyor. Dün akşam puding yapmıştı Asil, biliyorsunuz, bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Şimdi bu sabah da böyle e, vid-, şey, bu yaptığı pudingi arkadaşına götürmek istedi. Böyle isimlerini yazdık. Çok sevimli oldular. E, şey, bunları götürecek şimdi, şöyle paketleyeceğiz. Bu da Asil'in şeyi, e, yerli malı var yarın. Bunu ezberlemesi gerekiyor. Ezberledin mi Asil? Mısır'ı. Oku bakayım.
Su içiyorum.
Ha. Bir oku bakayım.
Mısır patlatınca mısırı başlar hemen eğlence.
Hı. Hı.
İster kaynat ye. Başka öyle daha güzel.
Öyle daha güzel bence. E bugün biraz daha çalışırsın. Zaten bunları yarın okuyacağız. Değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım, ayakkabıları giy çık.
Yarın okul çıkışı, yarın okul çıkışı ezberlerim.
Okul çıkışı değil. Yarın ezberleyeceksin. Yarın okulda okuyacaksın. Pastayı görünce ne diyecek?
Güzel.
Hoşuna gider mi?
Bitmedi hala.
Yeni başladı ki bu, yeni başlayan öksürük.
iki üç gündür öksürüyor ya.
Güle güle. Çantayı da alın. Hadi bakalım. İyi dersler.
Sürme elini, sürme aman aman. Pis oğlum.
Bugün misafirlerim geliyor demiştim. Şimdi, e, onlar için bir şey yapacağım. Akşam gelecekler kahveye. Kahvenin yanına böyle bir magnolia yapacağım ama evde süt ve, e, süt yokmuş. Bir de magnolia'nın yarısını kakao yapacağım. Çikolata koymam lazım. Çikolata yokmuş. Şimdi onun için markete gidiyorum. <coughs> Markete gidiyorum şimdi. Ee, bir şeyler alacağım. Bir de böyle üstüne süsleme bir malzemesi bakmak istiyorum. Aslı uyuyordu. Hemen onu Fatih'e bıraktım. Burnum kıpkırmızı olmuş. Aslı uyuyordu. Hemen onu Fatih'e bıraktım. Hızlı hızlı. Şimdi markete gidiyorum. Yine BİM'e gidiyorum. BİM eve çok yakın çünkü. Öyle. Marketten geldim. Aslı kuş uyanmış. Hemen onu tekrardan uyuttum. Çünkü böyle uyku mızmızlanması yapıyordu. Şimdi tekrar uykuya geçti o. Ben de şöyle magnolia yapımına geçmeden önce size marketten aldıklarımı göstereyim. Magnolia için nişasta lazımdı. Şöyle bir paket nişasta aldım. E, süt lazım diye bir e, litre de süt aldım. Ondan sonra başka ne aldım? He. Biraz da tereyağı lazım. Tereyağını Fatih yarın yapacak. Biz yoğurt kaymağından, süt kaymağından tereyağı yapıyoruz ama şu an evde kalmamış. Yarın Fatih yapacak ama bugün bana lazım olduğu için şöyle yarım kilo da tereyağı aldım. Ee, yine Magnolia'da kullanmak için damla çikolata aldım.
Sonracığıma bunu da böyle reyonda gördüm. Peynirmiş ama kekikli ve zeytinli bir peynirmiş. Bunu merak ettim tadını. Ee, sırf merak ettiğim için aldım. Bir de böyle o aktüel ürünlere bakarken Aslı kuşuma şöyle çok güzel bir çıngırak e, gördüm. Hem malzemesi güzel hem de böyle sesi çok geliyor. Şurasını falan ince olan yerini tutabilir. E, bakmıştım zaten böyle bir şeye ben. E, bunu beğendim. Markayı bilmiyorum hiç ama hmm, bakacağız. Şöyle güzel görünüyordu diye bunu da Aslı kuşuma aldım. Şimdi ben Magnolia'nın yapımına geçeceğim. Magnolia'nın yapımına başladım. Ocağın üstüne koydum. Şimdi e, burada tenceremde bir litre süt, iki tane yumurta sarısı, bir su bardağı toz şeker, dört yemek kaşığı nişasta. Böyle bir çimdik de şey var, e, tuz var. Bunları iyice böyle pişireceğim. Bunlar böyle pat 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 patlayacak kıvama gelecek, kaynayacak. Ondan sonra ateşten alıp diğer malzemelerini ekleyeceğim. Şimdi karışımım pişti. Ben içine bir tane vanilya ekledim. Ocaktan aldım. Bir paket vanilya ekledim. Bir çorba kaşığı şey e, tereyağı ekledim. Şöyle bir pakette krema ekleyeceğim. Kremamı da ekledim. Tekrardan bu tereyağı e, eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Yaptığım kremayı şöyle bir e, dökme kabına boşalttım yarısını. Kalan yarısının içine de damla çikolata ekledim. Damla çikolatayı göz kararı ekledim. Yani istediğim koyuluk olana kadar ekledim. Şöyle bir koyuluk elde ettim. Şimdi burada kedi dillerim var. Kedi dillerimi sütle ıslatıp e, kaplarıma dolduracağım.
Şöyle en alta kedi dili, üstüne beyaz kremadan, üstüne tekrar kedi dili, en üstüne tekrardan kakaolu kremadan koydum. Bütün kaplarımı bu şekilde yapacağım. Üstlerini nasıl süslerim ona henüz karar vermedim. Soğuduktan sonra da ona karar vereceğim. Şimdi ben bütün kaplarımı bitirmeye geç-, geçiyorum. Şöyle bütün kaplarımı doldurdum. Şunlardan altı tane tam doldu. Bir de şöyle biraz krema arttı. Ka-, e, onları da böyle bardaklarıma doldurdum. E, ama buna beyaz kalmamıştı. Buna da tek yaptım böyle. E, epey bunlar yeter. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi bunları dolaba koyacağım. Üstlerini nasıl süslerim ama bilmiyorum. O sırada da biraz daha hala Aslı uykuya devam ettiği için birazcık böyle, e, evi toparlayacağım. Aslı uyandı ve ağlıyor. Bakalım ona aldığım şeyi beğenecek mi? Aslı bak. Bak. Bak ben sana ne aldım. Tut bakalım. Bak Aslı bak. Aa, sevdi. Tutabilir misin? Al tut hadi. Tut. Tut aşkım. Sevdin mi sevmedin mi anlayamıyorum. Yıkamıştım, içi su olmuş. Bak aşkım bak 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 anne ne aldı sana? Oyuncak aldı. Misafirlerim gitti. Onlar gittikten sonra ben de bir mutfağı toparladım. Ee, sonra çamaşır vardı. Onları astım. Biraz internette falan gezindim. O sırada Aslı'yı uyuttum. Oynadık derken Asil de uyudu. Ee, bugün de akşam ettik. Şey çok güzel olmuştu. Ee, Magnolia güzel olmuştu. Beyaz olan kısmını daha çok beğendim. Ee, kakaolu olan kısmını belki biraz daha o çikolatasını az koysaydım, yani daha açık renkli bir kakao olsaydı sanki daha mı güzel olurdu diye düşünüyorum. Ee, bir dahakine öyle yapacağım. Ama o beyaz kısmını çok beğendim. Sonracığıma bir de, e, peynir almıştım ya sabah. Onu da çok beğendim. Çok güzel olmuş. Görürseniz alın. Güzeldi. Ondan sonracığıma ne söyleyeceğim başka size? Artık saat geç oldu. Biraz internette bir şeyler izledim. Bu arada dün, e, videoyu kapattıktan sonra yüz yıllık yalnızlıktan bahsetmiştim kapatırken. Kapattıktan sonra da onu izledim.
Ee, güzel gidiyordu ama ben e, biraz yorgundum herhalde. Böyle birinci bölümün sonlarına doğru uyumuşum. Bugün şimdi birinci bölümü tamamlamayı düşünüyorum yine videoyu kapattıktan sonra. Ama güzel gidiyor böyle. Hmm, yani ilk bölüm olarak izlenimim iyiydi. Devam etme, ikinci bölümü izleme isteği uyandırdı bende. E, böyle merak edenler varsa da yüz yıllık Yalnızlığı izleyebilirler. E, tavsiyemdir. Bir de bir kitaba başlamıştım. Ee, çok aslında merakla beklediğim bir kitaptı ama o kitabı bir türlü ilerletemiyorum ya. Hatta getireyim tekrar kitabı, o videoyu izlemeyenler için göstereyim. Bu, bu kitaba başlamıştım. Çok merak ettiğim, böyle merakla beklediğim bir kitaptı okumak için. Ee, bir niyet başladım ama çok bilgi içerikli bir kitap. Yani ilk sayfalardan bakayım böyle bir kaç sayfa okumuşum. Yani epey bir sayfa okumuşum. Bir elli sayfa okumuşum. Ama şey, hmm, kitap böyle şey, yani beynimin boş olması lazım. Ben şimdi kitabı okurken, e, bilgi dolu bir kitap bu. Ben kitabı okurken sürekli Aslı'ya kalkıyorum. Gidiyorum, bakıyorum, ağlıyor falan. Böyle kendimi kitaba veremiyorum aslında. O yüzden galiba bu kitabı biraz daha zorlayacağım okumak için. E, devam edebilirsem edeceğim ama edemezsem daha ince bir kitaba geçeceğim ve daha böyle roman tarzı sürükleyici bir kitaba geçmek istiyorum. Çünkü bu sanırım yanlış bir zaman başlamak için. Kitabı da ziyan etmek istemiyorum. Ee, okumak istiyorum. Ama gerçekten böyle çok dolu dolu bir kitap. Yani biraz daha bir okuyacağım. Ama bakalım inşallah devam edebilirim. Ee, bunu da belirtmiştim. Onun dışında da artık bu videoyu bitireyim. Onun dışında artık bu vlogu kapatayım. Ee, biraz bir şeyler çektim sanırım. Çok bir şey çekemedim bugün. Her gün böyle e, çok dolu dolu olmuyor. Ama olsun. Ee, umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Yarın ne yaparız ne ederiz hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum neler olacak yarın. Ee, bakacağız. Hep beraber göreceğiz. Ee, sizler de bana eşlik edeceksiniz vloglarımda. Bu vlogumu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.